thank yeah. bak ben ateşten barut fıstık şapşuk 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 haşap şaka değil işte şurup prizlere girme benim gizli gizli gelme her derde deva şifasın şifa çok çektim cefa vitamini havuz ben gübre sen tuz ah tuz gibi muz tuz oh tuz gibi muz tuz çikita muz çikita muz çikta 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 çik, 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 çik. Çikta çikta, çik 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 çikita cık cık Kalbim buz buz Hiçbir şey isteme benden Ah yoksa bu aşk Buz buz oh Yoksa bu aşk göz göz Dudak dudak kenten Daha fazla diretme Öldü mü? Üstüme fazla gelme Gelebilecek misin? İnan ilacın Heh. benim Ah ok gibiyim ne yapacağız? Yok ya Kapı dışarıya açmıştı. <laughs>